Merhaba küçük yıldızlar. Bugün şekillerle dolu bir maceraya hazır mısınız? Haydi birlikte öğrenelim. Gökyüzüne bakın. Parlak yıldızlar ve yumuşacık bulutlarla dolu rengarenk bir dünya bizi bekliyor. Şimdi karşımıza ilk şeklimiz çıkıyor. Bu bir daire. Daire yuvarlaktır, ucu bucağı yoktur. Bir top gibi, bir pizza gibi ya da güneş gibi. Bakın, hepsi de yuvarlak, değil mi? Daire, daire. Hep birlikte tekrar edelim. Daire. Haydi siz de söyleyin, daire ne kadar kolaymış. Sırada ikinci şeklimiz var. Bu sefer bir kareyle tanışıyoruz. Kare dört eşit kenara sahiptir. Tıpkı oyuncak kutunuz, bir Lego parçası ya da pencereniz gibi. Her kenar aynı uzunluktadır. Kare, kare. Hadi alkışlayalım. Kare için alkış. Şimdi hep birlikte tekrar edelim. Kare. Üçüncü şeklimiz geliyor. Bu bir üçgen. Üçgenin üç kenarı vardır. Dağlar gibi sivri, sandviç dilimi gibi üç köşesi var. Üçgen, üçgen. Haydi başınıza hafifçe dokunun. Üçgen. Hep birlikte tekrar edelim. Üçgen. Üçgenleri bulmak çok eğlenceli. Şimdi dördüncü şeklimizle tanışalım. Bu bir dikdörtgen. Dikdörtgenin iki uzun ve iki kısa kenarı vardır. Tıpkı bir kitap, televizyon ekranı ya da kapınız gibi. Bakın. Uzun kenarlar ve kısa kenarlar bir arada. Dikdörtgen, dikdörtgen. Beşinci şeklimiz ise çok parlak. Bu bir yıldız. Parlıyor, ışıldıyor. Yıldız, yıldız. Hep birlikte söyleyelim. Yıldız. Şimdi minik parmaklarınızı açın ve parlayın. Tıpkı bir yıldız gibi. Twinkle, twinkle. Hepiniz birer yıldızsınız. Altıncı şeklimiz ise çok özel. Bu bir kalp. Kalp sevgiyi gösterir. Kalp, kalp. Şimdi kollarınızı açıp kendinize sarılın. Çünkü siz çok değerlisiniz. Kalp, kalp. Hep birlikte söyleyelim. Kalp. Sevgi dolu bir şekil, değil mi? Harika bir iş çıkardınız. Şimdi tüm şekilleri tekrar edelim. Daire, kare, üçgen, dikdörtgen, yıldız ve kalp. Hepsi bir arada rengarenk bir dünyada dans ediyor. Hadi siz de eşlik edin. Şekillerle dans etmek onları öğrenmek kadar eğlenceli. Aferin size. Bugün çok şey öğrendiniz ve harika bir iş çıkardınız. Bir dahaki sefere yine birlikte öğrenmek için sabırsızlanıyorum. Hoşça kalın küçük yıldızlar. Parlamaya ve keşfetmeye devam edin.